Evet Nazlı, ligler kapalı, herkes tatilde ama diyorsun ki illa spor konuşmalıyız.
Ligler kapalı.
Wimbledon mı konuşacağız? Ne anlatacaksın? Herkes Wimbledon takip ediyor.
Evet, Wimbledon'da konuşuluyor. İlk önce şu an e, Süper Lig'de transfer dönemi hareketli. Biliyorsunuz zaten transfer dönemi başladı liglerin kapanmasıyla birlikte. E, dört büyük takım da zaten transfer hamleleri yapmaya başlıyor. Hazırlıklarını da sürdürüyor yeni sezon için. Cüneyt Bey, ilk önce size iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonun Süper Lig yayın gelirleri açıklandı. İlk önce ondan bahsedelim. Biraz da aslında Avrupa Ligleriyle bir karşılaştırma yapacağım. Çünkü Avrupa Ligleri yayın gelirlerini oldukça arttırırken Süper Lig'de biraz bir gerileme görüyoruz. Ee, bir görselimiz var. İlk önce onunla başlayalım. Burada aslında Avrupa'daki beş büyük, e, ligin e, yayın gelirlerini ne kadar arttırdığını görüyoruz. Premier Lig var, e, Serie A var, e, aynı zamanda La Liga var, Bundesliga var. Bunlar iki bin sekiz sezonundan itibaren iki bin yirmi ikiye kadar yayın gelirlerini ne kadar arttırmışlar bunları görüyoruz. Çok fazla var.
Ya nerede göremiyoruz? Bir dakika getirin gösterin. Başka bir grafik gösteriyorsun. Süper Lig yayını gelir dağılımı gözüküyor burada. Diğer senin bahsettiklerin gözükmüyor.
Bir grafik olması gerekiyor.
Kaç numarada onu söyle. Heh, bu.
Evet, bu. Aynen.
Doğru grafik bu. Yani ne olmuş bunlar?
Evet, ilk başta E, bu iki bin sekiz, e, yılın sezonundan itibaren iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonuna kadar aslında Avrupa'da, e, hakimiyet süren beş büyük ligin, bunlar arasında P-, Premier Lig var, La Liga var, e, Fransa Ligi var, İspanya Ligi var, Alman Ligi var.
Evet.
Bunların yayın hakları gelirini, yayın gelirlerini ne kadar arttırdığını görüyoruz. Şimdi Süper Lig, e, yayın gelirleri de açıklanınca aslında, e, takımlar kendi transfer dönemlerinde, e, süper, yani yayın gelirleri konusunda çok fazla bir gelir elde etmediklerini görüyoruz.
Evet. Şimdi verelim o Süper Lig'deki şeyi. Çok az gelir var ya. Niye bu kadar az var? Bakıyorum ben mesela.
Mesela
Şeyden düştü
Ha?
evet,
çünkü o yüzden. Ee, ne derler ona? Kur artı kur farkından dolayı.
Kur farkından dolayı mı? Yani bu kadar nedir abi? Bu adamlar nasıl transfer yapacaklar bu şeyle yani hani? Evet, devam edelim.
Galatasaray mesela, Galatasaray mesela yüz doksan üç milyon yedi yüz doksan bir bin lirayla şampiyon olduğu için aslında bu havuzdan en fazla, e, gelir elde eden takım oldu. Ama şimdi mesela Icardi transferini yapacak. Icardi transferi gerçekleşti sayılır zaten. Resmi açıklamayı bekliyoruz. Mesela aldığı katkı payının, yani gelirin hepsi mesela Icardi transferine gidecek. Aslında evet, bir Icardi'ye gidiyor.
Bir Icardi'ye gidiyor yani bütün gelir. Hatta üzerine borçlu kalıyorlar bence.
Evet.
<laughs> Yani yetmiyor da yani hani beş yıllık gelir gidiyor gibi geliyor şu anda Icardi transferinde.
Ya Avrupa'nın çok çok gerisinde kaldığını görüyoruz aslında. Yani Avrupa Ligi bu gelirlerini kat kat arttırırken mesela Süper Lig beş yüz milyondan, milyon dolardan seksen dört milyon dolara gerilemiş. Büyük bir gerileme olduğunu görebiliyoruz burada.
Evet.
Ee, Arda Güler'e biraz da bakalım Cüneyt Bey. Biliyorsunuz Real Madrid transfer olduktan sonra e, antrenmanlarına başladı ve parlamaya da devam ettiğini söylemek mümkün. Hem takım arkadaşlarıyla tanıştı hem de Real Madrid'in teknik direktörüyle tanıştı. E, Carlo Ancelotti birebir ilgilendi özellikle. Arda'nın performansının büyük bir beğeni topladığını, büyülediğini söyleyebiliriz. Yani parlamaya da devam edecek gibi duruyor. Şimdiden aslında eğer fırsat bulursa Real Madrid'de ne kadar başarılı olacağını gösteriyor diyebiliriz. Real Madrid TikTok hesabında, diğer sosyal medya hesaplarında sürekli Arda Güler'i paylaşıyor.
Çok ilginç. İlk on bire girdi diyebiliriz artık yani.
Evet.
Orası garanti. Çok heyecan verici bir yandan da. Evet, devam edelim.
Galatasaray'da e, Icardi ile mutlu sona yaklaştı diyebiliriz. Hem Galatasaray taraftarı Icardi'den çok memnun hem de Icardi Galatasaray'da olmaktan çok mutlu. E, hatırlarsanız Suudi Arabistan meselesini anlattığımızda e, Karim Benzema, Ronaldo gibi isimlerin bu takımlara transfer olduğunu görmüştük. Icardi'nin de ismi e, bu takımlar arasında geçiyordu. Ama eşi Wanda Nara Arabistan'dan gelen tekliflere çok sıcak bakmadı. Galatasaray'la e, anlaşmaya vardılar diyebiliriz. on milyon euro karşılığında Aslan'a tamam dediği söyleniyor. E, transfer e, dönemi oldukça hareketli. Aynı zamanda Edin Dzeko da Fenerbahçe'de ilk başına e, takım kap, yani kaptan olarak çıktı. E, Filenin sultanlarına baktığımızda Cüneyt Bey, o da biraz voleybolda konuşabiliriz. Milletler Ligi'nde yarı finalde. E, çeyrek finalde son e, şampiyon İtalya ile kozlarını baş, paylaştı ve üç sıfırlık bir galibiyetle ayrıldı diyebiliriz. Son olarak dilerseniz de Wimbledon'daki e, turnuvaya bakalım. Dünyanın en prestijli turnuvası olarak, tenis turnuvası olarak biliniyor. Yarı final eşleşmeleri tamamlanmıştı. E, son olarak da Wimbledon'da tek kadınlarda ilk finalist belli oldu. Londra'nın baş, İngiltere'nin başkenti Londra'da ev sahipliği yapılıyor bu turnuvaya. E, Vondrousova bu finalde altmış yıl sonra e, bir ilki başardı diyebiliriz. Finale yükselen ilk kadın tenisçi oldu.
Peki. Bu kadar mı?
Şimdilik haftalık özetleyebileceklerimiz sizin için bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Artık bunu rutin bir hale getirelim. Her hafta senden bunları alalım. Çok teşekkür ederim Nazlıcığım.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın. Hollywood'da tarihi bir grev başlamış. Ünlü oyuncular Oppenheimer galasından erken ayrılmışlar. yüz altmış bin performans sanatçısı iş bırakacakmış. Neyse ki adamlar Türkiye'de yaşamıyor.
<laughs>
Milli güvenliğe aykırı derler. Biliyorsunuz asansör fabrikası var. Adamlar greve gidecek, işçiler milli güvenliğe aykırı diyorlar.
Evet.
<laughs> Sevmiyor. Cumhurbaşkanımız grev kelimesini sevmiyor. Grev olunca hemen milli güvenlik giriyor yani. Milli güvenliğe aykırı. Ya asansör üretiyor adamlar. Ne milli güvenliği diyemiyorsun yani.
Ben şimdi orada bir, bir parantez açayım. doksan beş iki bin arasında da bu milli güvenliğe aykırı meselesi grevleri erteliyorlardı ama o kadar çok değildi.
O zaman da var. AK Parti iktidarı öncesinde de vardı bu.
Sevmiyor kardeşim. Yani milli grev kelimesi deyince böyle bir şey oluyor.
İktidar sevmiyor grevi.
Milli güvenlik hemen şeyde. Adamlar ama gördüğüm kadarıyla yüz altmış bin kişi, yani yazarı var, şey var. Tabii e, gittikleri şeyde diyorlar ki bizim aldığımız e, para az diyorlar. E, Netflix, Amazon gibi izleme platform, platformlarında karın adaletli dağıtımını talep ediyorlar. Çünkü biliyorsun Netflix'te mesela şu anda yapımcılar Netflix'e gittiği zaman Netflix diyor ki sen sadece yürütücü yapımcı olursun. Yani yürütücü derken Indira Gandhi anlamında söylemiyorum. Şöyle. <laughs> Şimdi normalde bir film yaptığınız zaman, dizi yaptığınız zaman, belgesel çektiğiniz zaman haklar sizde oluyor. Yani yönetmeniysen senin bir hakkın var. Hatta normalde oyuncuların da hakkı var. Ee, mesela sevgili Halit Ergenç'le karşılaştık. Ne zaman Londra'da en son bir şey yaptık. Orada laf arasında dedim ki ya Halit dedim, koskoca yedi düelin imparatoru oldun.
Muhteşem Yüzyıl.
Muhteşem Yüzyılda. Peki dedim ya şimdi de Timur da gayet iyi bir iş yaptı. yetmiş ülkeye, doksan ülkeye, yüz ülkeye sattı bunu. Binlerce dile, onlarca dile çevrildi. Peki sana bir geliri var mı bunun dedim yani. Çünkü normalde olmuyor. Aslında olması lazım oyuncuların da, evet. Senaristin de, müziği yapanın da, şeyin de var dedi. <laughs> Dedim ki bravo Ayşe Barın. <laughs> Ayşe Barın kazandı yani hani. Allah'ım ya. Evet. E, o yüzden adamlar haklı yani burada şimdi. Netflix Amerika'da da böyle davranıyor anladığım kadarıyla. Daha iyi çalışma şartları diyorlarmış. Ee, ama mesela burada diyorlar ki varoluşsal bir tehdit olduğunu söyledikleri yapay zekanın yapımlarda kullanılmasına kısıtlamalar getirilmesini istiyorlar. Şimdi bu çok saçma.
O zor.
Yapay zeka, işte en son Selçuk Şirin Hoca ile konuştuk. Selçuk Hoca bir yazı yazdı Oksijen'de. Ee, dedi ki e, ya işte biz şu anda N Y U'da buna nasıl tedbir alacağımızı konuşuyoruz. Çünkü ödevleri yapay zeka ile yapıyorlar. Çeviriler yapay zeka ile. Tez yazdırabiliyorsun, şey yapabiliyorsun. Haklı. Ben geçen gün mesela e, Gül Oğuz çok değerli arkadaşımız. Çok da sevdiğim bir insandır. Buradan da kendisine selam gönderelim. E, zaman zaman izliyor bizi. Çok yoğun olmadığı zamanlarda. Gül Oğuz'la biz uzun bir senaryo çalıştık. Bir yıl falan böyle. Bir, bir yaz oturduk, bir senaryo çalıştık. Yani sonra tıkandı, bir oldu, bir şey yapamadık. Sonra geçen gün otururken, sohbet ederken işte bu yapay zeka, zekayı konuşuyoruz, anlatıyoruz falan. Zeynep diyor ki ya şu var, ilginç var. Biliyorsunuz Zeynep de e, yapay zeka üzerine P H D'si var. Söylemesi ayıp yani. Hani. <laughs> e, Zeynep işte dedi ki ya işte e, Yapay zekada şu oluyor, bu oluyor. Sonra Gül dedik ya şu bizim senaryoyu bir yapay zekaya bir yazdırsak farklı bir şey çıkar mı diye. Aldım ben senaryoyu. Deniz'e verdik. Deniz de bir Boğaziçi Üniversitesi'nden kimdi Deniz? Bir, bir hocamız var. Ee, o da e, gayet böyle e, şeyden bahsediyor. Yani bizim bütün bu koordinasyon, biz bu arada yapay zeka ile ilgili dört ayrı team, takım çalışıyoruz. Ee, on beş Ağustos gibi yeni bir projeyle karşınıza çıkacağız. İşte Deniz'de gitti yapay zeka ile işte bir, işte bir bölüm yazdırdı. sekiz bölüm sinopsis çıktı falan.
Tolga Hoca.
Ne hoca?
Tolga.
Tolga Hoca. Ha. Boğaziçi'nden Tolga Hoca var, sağ olsun, o da zaman ayırdı. Şimdi Gül'e yolladım ben. Gül dedi ki ya fena fikir değil yani, fena e, ilginç şeyler çıktı yani. Daha bizim kitlendiğimiz bir iki şey vardı senaryoda. Ee, ama sonra Tolga seçilmiş de yine Tolga Hoca ile buluşacaklar. Buluştular mı bilemiyorum ama şimdi tabii bir senaryoyu gayet iyi yapay zeka yazdırabilirsiniz. Ya da Black Mirror'ın ilk bölümünü seyrettiniz mi? altıncı sezon ilk bölüm. Onlar sanki ya bunlar olmaz gibi geliyor ama gelecek yıl olacak kadar yakın yani hani.